Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de ve futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizi iki kardeşimize iki krala iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar on Şubat tarihinde açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de çekilişimiz dediğim gibi on Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. İki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası çekilişimize de sizler de katılabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün stüdyomuzda değiliz ama sizleri bilgisiz, videosuz bırakmamak istedim. Günde iki video olarak ilerliyoruz. Bu seriyi bozmamak istedim. Biraz farkındayım, bugünkü videolarımı bir tık geciktirdim ama bunun için de özür dilerim sizler için. Şimdi sabah saatlerinde arkadaşlar bildiğiniz, bildiğiniz üzere Konami festival sezon kampanyası getirdi. Bu festival sezon kampanyası ile beraber Konami her yıl hangi yıla girdiysek o yılın tarihi kadar futbol parası veriyordu bildiğiniz üzere bedava bir şekilde. Ve bu yılda arkadaşlar elli bin kullanıcı, elli bin şanslı kullanıcıya bedava bir şekilde iki bin e-futbol parası, iki bin yirmi beş bin e-futbol parası verdi. Ayrıca bununla alakalı detaylı bilgiler sizler de nasıl alabilirsiniz, bu kampanyalardan nasıl yararlanabilirsiniz, e, detaylı bir şekilde o videomuzu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Ve bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar Konami tarafından e, nasıl söyleyeyim sizlere, e, iki bin, e, iki bin yirmi beş yılında arkadaşlar ve ayrıyetten arkadaşlar Konami'nin e, Denizlav kampanyası gibi, Beckenbauer kampanyası gibi bu kampanyalar hakkında da bir bilgi geldi. İlerleyen günlerde de arkadaşlar bomba bilgiler gelecektir. Pusuda kalın derim. Şunu da belirtmek istiyorum ki arkadaşlar Konami e, dört üç sıfır güncellemesi hakkında da bilgiler vereceğim. Bir tık özet geçmek istiyorum arkadaşlar. dört üç sıfır güncellemesini, kış güncellemesini Şubat ayında getirecekmiş. Artık şu şekilde güncellemelerle ilgili, kampanyalarla ilgili bilgiler çıktı. Arsenal kampanyasını görüyorsunuz. Barcelona kampanyası geldi. yüz sekiz derecesindeki Lionel Messi de yer aldı. Milan kampanyası, Manchester United kampanyası, Bayern Münih Milan kampanyası, Milan Inter yani kampanyasında gelmesi bekleniliyor. Ve bu güncelleme ile beraber arkadaşlar önümüzdeki kampanyada zaten şu oyuncularımızı zaten görüyorsunuz. Milan'ın bin beş yüz futbol parasına satın alabileceğimiz paket kartını. Ayrıyeten takas etkinliğini bekleyen, gözleyen kardeşlerimizin de gözlerinden öperim arkadaşlar. Oyunla alakalı da yeni görsellerimiz çıktı arkadaşlar. Bunu da belirtelim.
Şimdi e, dört üç sıfır güncellemesiyle beraber, aslında daha doğrusu dört iki sıfır güncellemesiyle beraber arkadaşlar şu bilet etkinliğinin, bilet etkinliğiyle beraber takas etkinliğinin gelmesini bekliyorduk. Ama Konami arkadaşlar bu kampanyayı dört üç sıfır güncellemesiyle beraber getireceğini açıkladı resmi bir şekilde. Yani takas etkinliği arkadaşlar bu şekilde gelmesi bekleniliyor. Hatta şöyle bir durum da var. Konami arkadaşlık maçından arkadaşlar bu şekilde bir takas etkinliğinin getirilmesini bekliyor. Ve arkadaşlar şu şekilde bakın görüyorsunuz. E, şu şekilde arkadaşlar gelmesi bekleniliyor. Takas etkinliği ile alakalı şu şekilde görseller çıktı arkadaşlar. Ben de bunları sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu paylaştıktan yarım saat bir saat sonra arkadaşlar canlı yayında olacağım. Hepinizi yayınımıza beklerim arkadaşlar. Sizlerin o efsane kadrolarınızı, takımlarınızı yorumlayacağım. Hepinizi beklerim yayınımıza. Ee, çıkın çıkın gelin derim. Şimdi bu şekilde arkadaşlar Konami tarafından bomba bir açıklama var. Ee, bakalım takas etkinliğiyle beraber Konami başka bizlere ne hediyeler ne etkinlikler getirecek, bekleyip göreceğiz diyorum. Ee, ayrıyetten arkadaşlar Konami'nin şu şekilde de bir görseli var. Şimdi takas etkinliği eskiden P E S zamanlarındayken oyunda vardı. Bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bildiğiniz, bildiğiniz üzere şu an stüdyomuzda değilim. Onun için arka planda e, görselim, facecam'im bakın şu şekilde. Ayrıyetten sesimde bir bozukluk, e, bulanıklık vesaire geliyorsa bunun için de özür dilerim, kusura bakmayın. Sizlere videoyu yetiştirmek adına her yerde video çekebilirim arkadaşlar. Şu şekilde de e, bir takas etkinliğini, bakın ortadaki bileti görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bu bilet yardımıyla beraber Konami bizlere bomba hediyeler, bomba kampanyalar gelecek. Bakın bu biletle beraber arkadaşlar Epic alabiliyoruz. Onun için bu bilet gerekli arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi şu şekilde arkadaşlar Konami'nin yeni dataları var. Bu datalarıyla beraber arkadaşlar Konami bizlere yeni oyuncular getirecekmiş. Yeni legendary oyuncular da olabilir. Bunların içerisinde bunu da göstermek istedim. Şimdi Konami Neymar, Lionel Messi, Suarez üçlüsünü bildiğiniz üzere getirmişti. Goat olarak yüz yirmi falan yazmışlar da bu abartı olmuş arkadaşlar. Ama yüz sekizlik Neymar ve yüz sekizlik Lionel, pardon Luis Suarez'in de gelmesi bekleniliyor. Bunu da belirtelim arkadaşlar. Güncelleme ile beraber arkadaşlar yeni epiklerin de yüz on derecesine kadar yükselen bir kart tasarımlarını yapmışlar. Bu oyunculara da gelmesi bekleniyor. Bu açıklamalarını Konami'nin C E O'sundan aldım arkadaşlar. Kaynağını da göstermek istedim. Şu şekilde arkadaşlar yeni bir e, Şampiyonlar Ligi mi dersiniz yoksa yeni bir Yamada bu şekilde arkadaşlar bir görseli çıktı. Bunu da göstermek istedim. Roberto Carlos bekleyen kardeşlerimize artık müjdeyi verebiliriz. Büyük ihtimalle dört üç sıfır güncellemesiyle ya da kış güncellemesiyle, yani her ikisi de aynı ama ya da ilerleyen günlerde arkadaşlar Konami dört üç sıfır güncellemesiyle beraber Roberto Carlos'un da yer aldığı bir kampanyayla karşımıza gelebilirmiş. Ya top açılımı olarak ya gol oluyor ya da beş yüz e-futbol parasını satın alabileceğimiz bir kampanyayla karşımızda olacak. Oyuna yeni teknik direktörlerin, yani yeni teknik direktörlerin eklenmesi bekleniliyor. Jürgen Klopp gibi, Efsane isimler bekleniliyor. Bu arada arkadaşlar yeni bir kampanyamız var. üç yüz futbol parası, yedi tane bilet etkinliği falan kazanabileceğimiz. Toplamda Barcelona kartından iki tane top açma hakkı verildi. Bayern Münih hakkından da e, kartından da arkadaşlar iki tane top açma hakkı verildi. sekiz yüz elli milyon indirim özel kampanyasında arkadaşlar artık gelmesini bekliyoruz. Konami tarafından bu şekilde bir açıklamalar artık yavaş yavaş gelmeye de başladı. sekiz yüz elli milyon indirim özel kampanyasında beş bin e-futbol parasına, pardon e-futbol puanına satın alabileceğimiz yeni Marco Van Basten'in de e, kartını görüyorsunuz. Ayrıca sekiz yüz elli milyon indirim özel kampanyasında Konami'nin bir giriş kampanyası, bir My Club yani e-futbol parası giriş kampanyasının da gelmesini bekliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar Konami'nin harika hediyeleri, harika kampanyalarının güncelleme ile beraber gelmesini bekliyoruz. Sizler arkadaşlar bu konu hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. Instagram hesabımız Samet Aydoğan, daha doğrusu P E S Samet Aydoğan Instagram hesabımız. TikTok hesabımız Samet Aydoğan Y T'dir. Ee, YouTube kanalımızda zaten izlemiş bulunmaktasınızdır. Ee, dediğim gibi bu videoyu paylaştıktan bir on beş yirmi dakika sonra yayında olacağım. Canlı yayında olacağım. Canlı yayında da arkadaşlar sizlerin o efsane kadrolarınızı, takımlarınızı göstereceğim, yorumlayacağım. Hepinizi de yayınlarımıza beklerim. Sizlerle beraber maçlar yapacağız. Bugün bomba gibi bir yayınla karşınıza geleceğim. İnşallah arkadaşlar sizlerden de desteğim bir like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız. Bu noktada arkadaşlar bizlere bütün destek veren bütün kardeşlerimize de ayrıca çok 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 teşekkür ederim. Bir de bilmiş olduğunuz üzere dev çekilişimiz var. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmında da katılıyorum yazmanız yeterlidir. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Ee, diyeceklerim de buraya kadardı. İnşallah videomuzu be- beğenmişsinizdir. Canlı yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.